Tolga merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen?
İyiyim ben de. Yeni bir Emlak Notları programıyla seyircilerin karşısındayız.
Aynen, istatistikler açıklandı. Biz de hemen geldik.
Evet evet Ocak ayında bir istatistik açıklandı TÜİK'te. Biz de hemen e, konut piyasası ile ilgili istatistikleri çıkarttık. Bildiğim kadarıyla bir rekor satış durumu söz konusu. Bunu bize bir anlatır mısın?
Evet. Tabii hemen istatistikleri biraz inceleyelim. Yeni bir rekor kırdık. Tüm zamanların Ocak ayında gerçekleşen satış rekorunu kırdık. Hemen geliyorum oraya.
Türkiye geneli için konuşuyoruz değil mi?
Türkiye geneli için konuşuyorum. Ankara'da da ikinci, yani rekordan sonra ikinci oldu. Verilere bakarsak şöyle, Ocak ayları normalde bizim gayrimenkul sektöründe satışların düşük olduğu bir aydır. Yani biz yıllık planlama yaparken de Ocak, Şubat, Mart aylarında çok büyük e, hedefler koymayız. Çünkü mevsimsel bir etki var burada. Yani satışların, hatta bununla alakalı Ahmet Büyükduman'ın hazırlamış olduğu bir tablo da bizde var. Mevsimsellik etkisi. Bizde satışlar Ocak, Şubat ayında böyle düşerek başlar. Sonra e, bayramların nereye denk geldiğine bağlı olarak da değişir. Nisan, e, Mayıs, Haziran farklılık gösterir. Sonra yukarıya doğru böyle roketleyerek Haziran'dan sonra gider.
Yani böyle gayrimenkul alıcısı çok narin bir çiçek gibi her şeyden etkileniyor, değil mi?
Doğru.
Yani yılbaşı etkilenir, bayram öncesi etkilenir, bayram sonrası etkilenir, seçim olur etkilenir, o olur etkilenir, bu olur etkilenir. Yani bu kadar etkileniyor olmasının sebebi ne? Yani gayrimenkul alacaksan al kardeşim, almayacaksan alma.
Doğru söylüyorsun.
Ne etkileniyorsun her şeyden?
Yani tamamen aslında bu şundan olabilir. Şimdi nihai tüketici aslında çok etkilenmiyor. Yani kişi kirada, mesela kiradan çıkması lazım, ev bulması lazım. Bu kişinin şöyle bir şey deme şansı yok. Ya ben ev almayayım da gideyim dışarıda yatayım deme, deme şansı yok. Kim etkileniyor daha çok? Yatırımcı grubu daha çok etkileniyor. Çünkü bunlar farklı enstrüman seçeneklerini de değerlendiriyorlar. İşte altın ne olabilir, döviz ne olabilir, mevduat ne olabilir? Gayrimenkul de burada ayrıca bir sekme olarak duruyor. E, onlar da o dönemde gayrimenkul yatırımının çok değerleneceğini düşünmüyorlarsa e, etkileniyor. Ama bizim nihai kullanıcımız aslında o kadar etkilenmiyor. E, bayram da etkiliyor. Mesela şimdi şöyle düşün, sadece kişinin kendi tercihi değil. dokuz gün bayram tatili olduğunda, örnek veriyorum, bizim bir ay içerisinde yirmi iki gün tapu yapabiliyorsak tapu tarihi on yedi güne düşüyor. on yedi güne düştüğünde ne oluyor? Tapu yapamıyorsun. İstesen de tapu yapamıyorsun. Yani dolayısıyla veriye geldiğinde veriler daha düşük çıkıyor. E, mevsimsel olarak da şimdi çocuğun okulu var herkesin. E, okullar ne zaman açılıyor? Eylül. E, şimdi Eylül ayından sonra taşınmak kimseye çok efektif gelmiyor. Yani sen gidip Ocak ayında hem kışın ortasında taşınacaksın, hem çocuğun okulu işte ya değişecek, o, o da bundan etkileniyor. E, dolayısıyla insanlar ne yapıyorlar? Daha çok Haziran'la Eylül ayı arasında bu taşınma işlerini halletmeye çalışıyorlar. Çok acil değilse kimse Ocak, Şubat, Mart ayında kara kış kıyamette taşınmak istemiyor. Devam edelim. E, bu arada Ankara'da Ocak ayında on altı bin beş yüz doksan beş adet gayrimenkul satışı gerçekleşmiş. Bunun içerisinde konut da var, arsa, tarla, ticari de var. Ankara'da bu arada geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz altı artış göstermiş satışlar.
Satışlar değil mi bunlar?
Evet.
Ama konut dışı da var işin içerisinde.
Konut dışı da var. Ankara'da da en yüksek ilçe kırılımına baktığımızda satış Çankaya'da gerçekleşmiş.
Bu değişmiyor zaten. Yani belki hani Keçiören, Çankaya bunlar Ankara'nın çok büyük ilçeleri. Belki Türkiye'nin de çok büyük ilçeleri.
Doğru.
Bunu normal karşılamak lazım ama Çankaya birim fiyat olarak konutlarda yüksek fiyatlı konutların olduğu.
Evet.
Mesela Keçiören, Sincan belki en düşük fiyatların olduğu ilçeler. Yani buradan şunu görebilir miyiz? Yani her mülkün bir alıcısı var. Yani yüksek konutlu fiyatlar da satılıyor, düşük konutlu fiyatlar da satılıyor. Hani şey var ya mesela şimdi İstanbul'da bir tane yalı satılıyormuş.
Doğru.
Ne kadar? dört milyar T L mi? beş milyar T L civarında dolar gibi bir şey.
Evet, sanki yüz altmış beş milyon dolar galiba. Evet.
Hani bazen biz de mesela villaları onları görüyoruz ya.
Zeki Paşa Yalısı mıydı?
Ya bu, bu evleri kim alıyor diyoruz ya. Ya alıyor demek ki birileri alıyor yani.
Evet. Ya tabii ki orada onu öyle hissediyoruz biz ama zaten orada yaşayan insanların da belli bir ortalama alım gücü var. Mesela İstanbul'daki yalı konusuna gittiğin zaman e, orada yalıların sahiplerine baktığın zaman işte Sabancı Holding'in ailesinde yirmi beş tane falan yalı var orada. İşte Koç Holding'in, ne bileyim işte Türkiye'de bugün varlıklı birçok aileden yalı sahibi olan insanlar var. E, dolayısıyla aslında doğrudur.
Sırada da olanlar var mı? Bekleyen hani birisi çıksa da biz alsak diye.
Bilmiyorum, ben sıraya yazdırma, sıraya yazdırmadım ismini ama şey yani yalı sahibi, mutlaka onun da bir pazarı var.
<laughs> Yalı sırası bekliyorlar.
Yani çünkü bunlar özel mülkler. E, dolayısıyla da aslında bizim gayrimenkul sektöründe Ahmet Hoca'nın güzel bir tanımı vardı. Ya paranın kazanıldığı yerde bu işi yapacaksın, emlak işini, ya da paranın harcandığı yerde diye. Yani dolayısıyla şimdi insanlar o bölgede yaşıyorlar. Onların da ortalama bir alım güçleri var. Bu şeye benzemiyor. Mesela marketler var. Marketin cirosu bile o bölgede yaşayan insanların ortalama gelirleriyle doğru orantılı.
<laughs> Gelirine göre değişiyor.
Dolayısıyla gayrimenkul satın almaları da o insanların gelir düzeyleriyle bağlı olarak değişiyor. Yani burada az önce bu arada sor, söylediğin konuyla alakalı bende bir veri vardı. Bir saniye. Onu hemen bu arada bulayım.
Hangisi?
İlçe konut birim fiyatları. En yüksek birim fiyatlı ilçe sence hangisidir?
Bence Çankaya'dır.
Hayır, Gölbaşı. Ee, niye?
Gölbaşı.
İncek'ten dolayı falan sanırım. Hep villa parselleri var ya.
Hmm, villa bölgesi yani. Evet doğru.
Ondan dolayı yüksek. Sonra Çankaya geliyor. Mesela Sincan'da evet ortalamanın e, bir tık altında. Etimesgut bu arada oldukça iyi. Sincan biraz daha altında kalıyor. En düşük de burada veriye giren Polatlı'ymış galiba.
O da zaten belki yakında il olup aramızdan ayrılacak. Kendi başına bir istatistiğe kavuşur.
Bilmiyorum, uzun senedir öyle bir gündem var.
Evet.
Şimdi e, biraz da şeye bakalım istersen. Konut satışlarına bakalım gayrimenkulün dışında. Sadece konut satışlarında da Ankara yine oldukça yüksek başladı. Bak geçen sene mesela Ocak ayında altı bin yedi yüz konut satılmış. Bu sene on bin iki yüze çıkmış rakam. E, ondan önceki sene de sekiz bin sekiz yüzmüş.
Yani bayağı ciddi bir fark var.
Yani bu şunu gösteriyor bize. Bir de şimdi şöyle düşün. Mevsimsel olarak da en düşük satışların olduğu aydayız. Yani demek ki bu sene aslında yıl olarak da biz iki bin yirmi beş yılında tüm zamanların rekorunu kırma ihtimalimiz de var. Son on yılın.
Tüm yıl olarak.
Evet, son on yılın rekorunu kırma ihtimalimiz de var.
Burada gayrimenkul danışmanları halay çekmeye başladı.
Hatta gayrimenkul danışmanları halay çekmeye başlayabilirler mi? <laughs> Emin değilim. Yani evet. Tabii her şey doğru giderse, yani herhangi bir jeopolitik bir kriz olmazsa, bir seçim vesaire değişik bir şey olmazsa hayatın normal akışında şu an Ahmet Hoca'nın söylediği doğru.
Burası Türkiye. <laughs> Her an her şey olabilir.
Ahmet Hoca'nın söylediği bir milyon altı yüz bin civarında bir satış mesela bekliyoruz konut tarafında ki geçen sene bir milyon dört yüz küsürlerde kapatmıştık. Bu çok büyük bir rakam.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu istatistikler açıklandı. Tabii ben geçenlerde sosyal medyada şey düştü önüme. Boşanma istatistikleri. Orada da bir rekor var.
Ha doğru. yüz yetmiş sekiz bin miydi? Öyle bir e,
Bir, yani orada da sanırım Türkiye'de son yılların rekor bir boşanma rakamına ulaşmış durumda. Konut satışlarını etkiliyor mudur bu?
doğru. Etkilemez olur mu? Hemen bakayım. Bu arada ben de
Bak hemen söylüyorum ben sana. Aynen yüz seksen yedi bin üç yüz kırk üç iki bin yirmi dört yılında.
evet. Ya şimdi etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Bir kere şunu etkiliyor. Konut tercihlerimiz bizim değişiyor. Şimdi aile boşandı. E, ne oluyor? Bu sefer çok eğer tek zaten çocuk sayısı da az şu anda ailelerde. Eğer tek çocuklu bir aileyse Annede veya babada kalıyor çocuk. Her ikisi de bir artı bir veya iki artı bir dairelerde yaşayabiliyor duruma geliyorlar. E bu sefer dairelerimiz bizim küçülüyor. İster istemez şu da oluyor. Şimdi bir evde yaşıyorduk biz diyelim üç artı bir veya dört artı bir. O evden çıkıyoruz. İki tane yeni bir ev doğuyor aslında o ticaretten. Dolayısıyla şey, boşanmadan ticaretten diyorum. <laughs>
<laughs> O da bir ticaret olsun. O da bir ticaret.
Evet, yani dolayısıyla e, boşanma oranlarının aslında artmış olması bizim gayrimenkul tercihlerimizin önümüzdeki dönemde değişeceğini, özellikle bir artı bir, iki artı bir yönündeki talebin güçlenerek artacağını gösteriyor.
<laughs> Ben takip ediyorum projelerde. Yani genellikle hep bir artı bir, iki artı bir projeler çok daha revaçta.
Daha ulaşılabilir. İşte bir basamak dairesi, çok kalabalık değilsen, boşanınca evet, yani önümüzdeki üç beş yıl içerisinde boşanmayı da düşünüyorsan şimdiden yatırımını yap gibi falan.
Ulaşılabilir olduğu için. Yani boşanınca şeyde kalma, havada kalma. <laughs> Bu ülkede boşananları düşünen müteahhitler de var. Teşekkür ediyoruz.
Evet, ya dolayısıyla o istatistik önemli. Bir ara şunu da çıkaralım. Ee, onu Ahmet Hoca'da da vardı sanki, o kendisi bir çalışma yapmış. Hani Türkiye'deki evlerin ne kadarı bir artı bir, iki artı bir?
Evet, ben mesela şimdi demin o istatistiklere bakarken düşündüm. Yani mesela kaç tanesi ilk defa evini alıyor, kaç tanesi ikinciyi alıyor, kaç tanesi bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir. Mesela toplumumuzun konut tercihi hangi yönde? Mesela ben üç artı bir olduğunu düşünüyorum. Yani ağırlıklı olarak bir istatistik olsa üç artı bir.
Ağırlık orada. Onu Ahmet Hoca'da var. Onu isteyelim. Onu isteyelim.
Evet, bir sonraki programda bunu değerlendirelim.
Bir sonraki programda onu konuşalım. Türkiye'de öyle bir veri yok diye biliyorum. Onun dışında burada ilçe bazlı konut satışlarında da mesela Çankaya daha da yüzde on yedisini almış yani ilçe bazlı konut satışları.
O aşağıda bir şey var, fiyat endeksi. Bir ona orada böyle yukarıya doğru şahlanan bir...
Bakalım bu
Ben böyle grafikler gördüğüm zaman heyecanlanıyorum. Aha diyorum bir şey olmuş kesin. O ne olmuş? Yukarıya doğru da çıkmış.
Ankara'da yaklaşık otuz altı katına çıkmış konut fiyatları. iki bin on yılından bu yana. Enflasyondan arındırılmamış, yani reel değil, enflasyon içerisinde.
Bu normal bir şey. on yılda otuz altı katına çıkıyor.
Evet.
Ya bir çocuk bile doğuyor bir yaşında otuz altı katına otuz altı yıl sonra çıkıyor. on yılda otuz altı katına çıkmak nedir ya?
Aslında bu normal ya bir taraftan da, çünkü paranın değeri de aynı kalmıyor ya. Yani oradaki enflasyondan, evet, enflasyondan arındırılmış olmadığı için aslında tam olarak otuz altı katı olmayabilir.
Bu enflasyonla artan rakam değil mi? Evet.
Onu iki bin on yılından bu yana çıkan enflasyonu da bulup düşmek lazım.
Hesaplamak. O da çok zor.
Ama e, orada da yine reel olarak konut fiyatları artmış durumda zaten. Yani enflasyondan da arındırırsanız artmış durumda. Ama Ankara hala, sen kabul etmesen de, Türkiye ortalamasının altında.
Konut kira değişimi diye Türkiye, İstanbul, Ankara, İzmir var. Ya şimdi şöyle de bir konu var. Mesela bir yeri kiralıyorsun. Bir yıl sonra bir artış rakamı açıklanıyor ya devlet tarafından, kira artış oranı diye bir şey açıklanıyor.
Evet.
Mesela şu anda e, enflasyon yıllık bazda yüzde otuz dokuz kırk civarındayken kira artışı yüzde elli üç elli dört civarına çıkıyor. Yani ne, niye enflasyonun üstünde bir artış yapıyoruz ki biz?
Şimdi geçen açıklandı o veri. Şubat ayında yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz nokta sıfır beş oldu. Kira artış oranı ise yüzde elli üç nokta seksen üç oldu. Şimdi insanlar şunu merak ediyor. Yani enflasyon otuz dokuz, niye rakam elli üç?
Evet.
Çünkü biz kira artışlarımızı şu an kanunen TÜFE'nin on iki aylık ortalamasına göre yapıyoruz. Bu da şu demek oluyor. Aslında on iki aylık ortalama aldığımızda bu ay otuz dokuz bile çıksa geçmiş aylarda daha yüksek olduğu için on iki aylık ortalama daha yüksek geliyor.
E niye bu durumdan kim kazanıyor? Yani ev sahipleri kazanıyor şu an.
Ya bu durumdan enflasyon yüksekken kiracılar kazanıyor. Enflasyon yükselme eğilimindeyken kiracılar kazanıyor. Enflasyon düşme trendine girdiğinde de bu sefer ev sahipleri kazanıyor. Yani geçen senelerde biz ne yaşıyorduk hatırlarsan? Enflasyon bu ay yüzde altmış geliyordu ama on iki aylık ortalama aldığımız için kira artışı kırk geliyordu. Ya ev sahibi diyordu ki ya her şeye bu kadar zam gelmiş, ben işte niye enflasyon oranında bile yapamıyorum diyordu hatırlarsan. Şimdi bunun tam tersi oldu. Yani döneme göre değişiyor aslında kimin avantajlı olduğu.
Gün döndü yani. Şu anda ev sahipleri tarafından.
Şu an devran evet ev sahipleri tarafına doğru döndü. Birkaç yılda böyle gidecek gibi duruyor. Yani kiralar enflasyonun üstünde artacak gibi duruyor.
Yani bu yüzde elli üç açıklanmış. Sence mesela yıl sonuna kaça düşer bu? Ben şu anda bir yer kiralasam mesela önümüzdeki sene ne kadar artış yapar?
Onunla alakalı bir Onunla alakalı bir çalışma var ya. Onu çok şu an kafadan söylemem zor ama yirmi küsürlere düşüyordu galiba. Yani Türkiye'nin enflasyon hedefiyle de alakalı bir şey.
Öyle mi? O zaman iyi, hızlı düşüyor. Buradan kirada oturanlara mutlu haber o zaman.
Yani yüzde yirmi dokuzlara falan düşüyordu.
Ben biliyorsun her zaman kiracıdan yanayım.
Evet.
Mazlumdan yanayız.
Biz de kiracıdan yanayız.
<laughs> Öyle.
Kanun da, kanun da biliyorsun zaten her zaman daha zayıf olan taraftan yanadır.
Evet. Remax Not.
Evet, Remax Not.
Ankara'nın en büyük gayrimenkul ofisi, hatta Remax'in en büyük gayrimenkul ofislerinden üç ofisiyle, gayrimenkul sayısıyla çok yakında Beytepe'de. Buradan reklamımızı da yaptık. Devam edelim.
Sahibinden nokta com'da yayınlanan biliyorsun satılık ve kiralık ilanlar var. Bu TÜİK'te yok ama bunu biz özel bir firma bizim için tutuyor. Ortanca fiyat şu oluyor. Diyelim sahibinden nokta com'da Ankara'da kırk bin tane ilan var. Tam ortadaki ilanı alıyor. Yarısı yukarıda kalıyor. Fiyat olarak yarısı aşağıda kalıyor. Biz bu veriyi tutuyoruz uzun yıllardır. Bak mesela geçen sene iki milyon altı yüz elli bin liraymış Ankara'da ortanca bir gayrimenkulün fiyatı. Bu yıl üç buçuk milyon lira olarak gelmiş. Bu ilandaki fiyatlar.
Hani konut fiyatları düşüyordu? Hani millet bas bas bağırıyordu bunlar düşecek, daha da düşecek konut fiyatları diye. Artmış işte yani sonuç olarak.
Şimdi şöyle düşün. iki altı yüz elliye diyelim geçen sene hatırlamıyorum enflasyon rakamını ama yüzde kırka yakın bir enflasyon vardı galiba Türkiye'de.
Hı.
Enflasyon işte kırk olduğunda bizim artış oranımız kırk değil otuz mesela.
Hani enflasyon karşısında geriliyor.
Evet, yani enflasyon reel olarak enflasyon karşısında gerilemiş ama yine de fiyat artmış. Yani şöyle bir şey yok zaten. iki milyon altı yüz elli bin lira olan ev iki milyon lira olacak.
Olsun.
Böyle bir matematik yok.
Keşke.
Olmuyor <laughs> yani.
Olmuyor. <laughs>
Keşke olsun. Biz mesela bir buçuk satıyoruz ya, o zaman beş milyon satarız.
Evet.
Herkes ev alır. Yani bizim açımızdan bir sıkıntı yok. Biz sonuçta bu evler bizim değil yani.
O zaman yine fiyatlar artar. Herkes ev alır.
Bu evlerin hepsini biz aldık, stokladık, bir kenara da sattıkça para kazanmıyoruz ki.
Evet.
Biz adet olarak artması emlak firmaları için çok olumlu bir şey yani. Keşke evler fiyatları düşsün ya.
Evet. Kiralarda da öyle. Kiralar stabil gitmiş ya herhalde, değil mi?
Kiralar gördüğün gibi şeyde yedinci ayda kilitleniyor. Bu biraz mevsimsel durumu da var. Bir de tabii şimdi kiralarda da biraz duruldu sular diyebiliriz yani. Hani o bir ara
Biraz ama kira bence gerçek reel anlamda da geriliyor gibi. Yani ben takip ediyorum mesela işte otuz beş kırk bin liradan çıkmış ilanı. Abi bakıyorum otuz beşe çekmiş, işte otuz dörde indiriyor falan. Yok çünkü kirada.
kiralarda bir sakinleşme var. Özellikle Ankara'da.
Evet.
Bir sakinleşme var. Ama önüm, o da çok şey yapma, uzun sürmez, merak etme.
Artar mı diyorsun?
Şimdi Haziran'a doğru o da artar.
Dilimi ısırayım.
Evet, dilini ısıt çünkü göç almaya devam ediyor Ankara. Ha, ilginç bir veri var, onu söyleyeyim. Yapı ruhsatı alınan daire sayıları. Geçen seneye bakmıştık ama bu rakam tam açıklanmamıştı. iki bin yirmi dört yılında Ankara'da elli bin ruhsat alınmış. Burada Ankara'da da en çok ruhsat hangi ilçede alınmıştır sence?
Çankaya demeyeceğim. Sincan.
Sincan doğru. Ee, yedi bin altı yüz on iki adet ruhsat alınmış Sincan'da.
<laughs>
Sincan'ı sırasıyla altı bin sekiz yüz seksen iki ile Çankaya takip ediyor. Sonrasında da Yeni Mahalle ve Gölbaşı olarak geliyor. Ankara ruhsatları toparlamaya çalışıyor. Bak geçmiş dönemlerde
Yani o zaman şuna diyebiliriz. Müteahhitler artık ulaşılabilir, insanların alabileceği evleri yapmayı tercih ediyorlar. Yani Sincan bölgesi ucuz, daha ulaşılabilir rakamlar. Müteahhitler de daha çok oralarda yapılar yapmayı tercih ediyor diyebilirim.
Doğru. Yani ailecek memur insanların maaşlarıyla konut alabileceği yerlerde yapmayı tercih ediyorlar. Bir de Ankara özelinde başka konular da var aslında orada. Her yere bir artı bir, iki artı bir yapamıyorsun. Plan notları var. Diyor ki işte yüz yirmi beşe bölerek bulacaksın daire sayısını. yüz elliye bölerek bulacaksın. Şu anda Ankara'da özellikle iki bölge var ki Yapracık ve Bağlıca. Burada bu plan notu yok. Dolayısıyla orada bayağı bir insanlar hani küçük daire yapmak için bir artı bir, iki artı bir tercih ediyor. Sadece ucuz olduğu için değil aslında.
Pekala, yavaş yavaş sona doğru geldik.
Evet.
Son olarak enteresan bir istatistiğimiz var mı?
Enteresan bir istatistiğimiz. Ee,
İnşaat maliyetleri ne oldu? Yapı konut fiyatlarının altında kaldı mı? Yükseldi mi? Bir ara bas bas bağırıyorlardı.
İnşaat maliyet değişimi, evet.
İnşaat maliyetleri çok yüksek, konut fiyatları düşük kaldı falan diye.
İnşaat maliyetleri gördüğün gibi on birinci aya kadar var. Geçen bunu da aslında işlemiştik ama şu anda hala e, yeni konut fiyatları inşaat maliyetine yetişemedi. Yani müteahhitler aslında son bir yıldır inşaat maliyeti artıyor, değişim, konut fiyatı o kadar artıyor. Yani müteahhitler biraz bir tık zarar ediyor diyebiliriz.
Müteahhitler ama yine de sağ olsunlar, kimse evsiz kalmasın diye inşaatlar boy boy yükseliyor.
Doğru. Yani kendilerine böyle bir...
<laughs> Kendilerinden feragat ediyorlar canım müteahhitler.
Çünkü e, ya inşaat şey bir süre. Mesela bugün taahhüt verdin zarar ediyor diye geri çekilebileceğin bir şey değil ki. Yani İşi o, iki sene zarar edersin, bir sene kar edersin.
E, işi o adamın, ne yapsın? Yani yapacak yani. Evet.
Yani elinde stok olduğu için ama şu anda çok onlar açısından cazip bir tablo yok. Önümüzdeki dönem daha iyi olur diye düşünüyoruz. Başka da onun dışında zaten e, enteresan bir verimiz yok.
Evet. Diyorsun ki önümüzdeki dönemde piyasalar uçacak. Ocak'ta rekor kırdıysa bu yılı rekorla kapatırız.
Doğru.
Dolayısıyla buradan e, para kazanmak isteyen, rahat, özgürce bir iş yapmak isteyen ve gayrimenkul danışmanı olmak isteyen arkadaşları Remax Not'a davet ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar Remax Not'a davet ediyoruz.
Biz de bir programın sonuna geldik.
Ee, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.